Merhaba, Profesör Doktor Bülent Düz ben, beyin cerrahisi uzmanıyım. Bugün sizlere hipofiz adenomları ile ilgili bilgilendirmeler yapmayı planlıyorum. Hipofiz adenomu nedir? Nasıl tanı konur? Nasıl tedavi edilir? Bunlarla ilgili kısa bilgiler verme, vereceğim. Hipofiz adenomları burnumuzun arka tarafında, her iki gözümüzün arka tarafta birleştiği yerde, bizim tıpta sella turcica dediğimiz bir kemiğin üzerine yerleşmiş iyi huylu beyin tümörleridir. Bunlar aslında beynin kendisinden çıkan tümörler değildir. Hipofiz denen birçok hormonu salgılayan bir bez var. Bu bezin hormon salgılayan hücrelerinin herhangi birinin gereğinden fazla büyümesiyle birden bire aniden hızlı bir biçimde çoğalmaya başlamasıyla ortaya çıkan tümörlerdir. Hipofiz adenomları alt gruplarda incelenir. Mesela ellerimizde, ayaklarımızda büyümeye neden olan, dilimizde büyümeye neden olan, yüzümüzde kabalaşmaya neden olan bir adenom türü var. Buna e, akromegali diyoruz. Growth hormon sekrete eden adenomlar oluyor bunlar. Ayrıca başka adenom türlerini sayacak olursak, mesela kilo almamıza neden olan, göbeğimizden kilo aldıran, ensemizden kilo aldıran, yüzümüzden kilo aldıran ve yüzümüzü yuvarlaklaştıran, tansiyon ve şeker hastalığına neden olan başka bir hipofiz adenomu var. Bu da Cushing hastalığı oluyor. Bir başka hipofiz adenomu türü guatrımız var. Burada boğazımızın hemen ön tarafında vücudumuzun ne kadar hızlı çalışacağını belirleyen bir bezdir. Bunun çalışmasını sağlayan hücrelerin artmasından dolayı oluşan bir adenom türü var. Bu da T S H salgısını arttırıyor. Bu şekilde vücudun daha hızlı çalışmasını sağlıyor. Bir başka adenom türü var. Bu hiçbir şey salgılamıyor. Hiçbir şey salgılamıyor. Sadece hücreler büyüyorlar ve etrafta sağda soldaki şah damarlarına ve görme sinirlerine basıyorlar. Yine bir başka hipofiz adenomu türü var. O da en sık karşılaşılan e, tür prolaktinoma. Prolaktinoma e, göğüsten süt gelmesini sağlayan bir e, adenom türüdür. E, özellikle e, kadınlarda durup dururken göğüsten süt gelmesi olursa hiçbir stimülasyon olmadan e, bu doğrudan bir hipofiz adenomu olduğunu gösterebilir. Hipofiz adenomu tanısını e, biz beyin M R'ıyla ve hipofiz M R ile e, koyuyoruz. Hipofiz M R çekildiği zaman hipofiz bölgesinde böyle bir adenom var mı yok mu e, bunu ayırt etmemiz mümkün oluyor. Ancak bu hipofiz adenomunun alt türünü belirlemek için Kan tetkikleri yapıyoruz. Mesela büyüme hormonu fazla salgılanıyor mu? İşte A C T H dediğimiz kilo aldıran e, hormon, yani kortizol etkisiyle kilo aldıran hormon fazla salgılanıyor mu? Buna bakıyoruz. T S H fazla, fazla salgılanıyor mu? Buna bakıyoruz. Ondan sonra e, yine aynı zamanda e, bu hastalarda e, tabii etkilerinden hipofiz adenomu olup olmadığını anlıyoruz. E, yani mesela bir hasta e, görme kaybıyla yarı kör olarak bize gelirse e, bunu araştırırken hipofiz adenomu var mı yok mu diye bakıyoruz. Bu nasıl oluyor? Her iki taraftan sağlı sollu ya da bir taraftan böyle dışarıdan yan taraftan gelen görme kaybı ya da iki taraftan böyle yan taraftan gelen görme kaybı giderek insanın görmesinin böyle daralması halinde bu hipofiz adenomu olduğunu gösterir. Bu durumda hastanın araştırılması, hipofiz M R'ının çekilmesi ve bir ameliyat planlanması gerekir. Ameliyat planlarken de çoğunlukla hipofiz adenomlarının ameliyatlarını burundan girmek suretiyle endoskop dediğimiz bir alet var. O aletle burundan girmek suretiyle yapıyoruz. Hipofiz adenomu ameliyatı son derece başarılı bir e, ameliyattır. Hastaların yüzde doksan sekiz oranında eğer görme kayıpları varsa bu görme kayıpları düzelir. Hastalar büyük oranda iyileşirler. Tabii ameliyatların her birisinin ayrı ayrı riskleri vardır. Ancak bunlar dediğim gibi son derece başarılı tedavi edilebilen ve hastaların hastalıklarının iyileşmesiyle neticelenen hastalıklardır. Teşekkür ediyorum.